İngiltere ve dünyadan gelişmeler. yirmi Haziran iki bin yirmi üç. GIKDER Haber Bülteni. Britanya Parlamentosu'nda dün yapılan oylamada milletvekilleri Boris Johnson'ın karantina sırasında başbakanlıktaki partiler konusunda vekilleri kasıtlı olarak yanlış yönlendirdiğini tespit eden raporu onayladı. Rapor yüz on sekiz Muhafazakar Parti milletvekili tarafından da kabul edildi. Geçen hafta milletvekilliğinden istifa eden Johnson eğer istifa etmeseydi milletvekilliği doksan gün boyunca askıya alınacaktı. İstifa sebebiyle yirmi Temmuz'da Londra'nın kuzeybatısındaki seçim bölgesi Uxbridge and South Ruislip'te ara seçim yapılacak. İngiltere'de beş nokta yedi milyon aile yeterli gıda alışverişi yapamadığı için ya öğün sayısını azaltıyor ya da öğün atlamak zorunda kalıyor. yedi milyon ailenin ise ısınma ve hijyen harcamalarını güçlükle karşılayabildiği vurgulandı. Düşük gelirli ailelerin yüzde kırkının kredi borçlarını veya faturalarını zamanında ödeyemeyip geriden geldiğine de dikkat çekilen raporda üç virgül yedi milyon ailenin birikiminin sadece iki yüz sterlin olduğu, çoğunun ise altında olduğu belirtildi. iki virgül altı milyon ailenin ise geçinmek için tefecilerden borç aldığı ya da eşyalarını rehin bırakabildikleri kişilerle borç ilişkisi içinde oldukları bilgisi de rapora yansıdı. Rojava, Kuzeydoğu Suriye ile dayanışmayı güçlendirmek, kuşatma yaşayacak bir birliğin örgütlenmesi amacıyla People's Bridge kuruldu. Kuruluş deklarasyonu yayınlayan People's Bridge, enternasyonalist devrimciler, dayanışma kurumları ve örgütleri, sosyalist, kadın özgürlükçü birey ve aydınlara dünyayı saran gericilik dalgasını yüzyılımızın ilk kapsamlı devrim deneyimi olarak Rojava, Kuzeydoğu Suriye'nin kuşatmasını ancak birlik ve dayanışmayı güçlendirerek aşabiliriz çağrısında bulunuldu. İsrail güçleri Batı Şeria'nın kuzeyindeki Cenin kentine düzenledikleri baskında biri çocuk beş Filistinliyi daha katletti, altmış altı Filistinliyi de yaraladı. Çatışmalarda yedi İsrail askeri de yaralandı. Abluka altındaki Gazze şeridinin İsrail sınırı yakınlarında bir araya gelen Filistinliler ise İsrail güçlerinin Batı Şeria'daki ihlallerine tepki gösterdi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.